SD kart söyledim kendime video çekmek için SD kartımın gelmesini bekliyordum.
Mesela Almanca okumayın. Almanca'ya dair hiçbir şey okumayın. Yapmayın.
Tam da kritik sınavımdan önce
YouTuber olasım geldi.
sıkıldım çalışmaktan. Baya böyle bir şey olduğumuz bayağıdır Sude, konuşamıyorum. <laughs> Sude ile ders çalışamıyoruz ve böyle locked in olmuyoruz hani. Bayağıdır böyle kitlenmemiştim, anladınız mı?
Evet gerçekten ben de öyle.
Yordu.
Seninle ders çalışırken ben de daha iyi odaklanıyormuşum.
Evet, kitleniyoruz kanka biz çünkü.
Evet.
Elim üşüdü, çayı sildiğim peçeteyi tutuyorum. <laughs> Kombimiz bozuk galiba. Biz gideriz kankalar. Sude kaç bekliyorsun?
O videolardan mı çekiyoruz bir daha?
Sınava girmeden, sınavdan sonra bir de sınav sonucu açıklanınca yazarım herhalde. Bilmiyorum.
<laughs> Unutacak. Galiba bir 65-70. Sen? Kanka beklentiyi yüksek tut ki.
Ha. 100. Bugün en zorlarıydı. En zor değildi aslında. Sabahki iyiydi. Hani çok belli mi arkadaşlar? Neyse. Sabahki sınav olması gerektiği gibiydi. Ama 50 dakika yaz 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 yaz. 3 sınav kalıyor. Yok, 4. Ve geçilir onlar bir şekilde, you know. Ama bu da geçilir de yüksek geçilsin. Hocam. Hocam ne olur. Ve dersimi geceye bıraktım. Bu bana ne kadar yaradı hiç. Ama yapacak bir şey yok. Dersim bitti. Saatte. Hep böyle yapıyorum yani, ağlamama gerek yok. Alışkın olduğum bir durum artık. Nasıl geçecek? Bence güzel geçecek. Yani Rusça iyi geçecek gibi. Çünkü ben geldim okuldan. Yemek yedim. Uyudum, uyandım. Kargom geldi. Tam, tam şurada bitmesi. Yani akrab böyle neyse, kime ne benim ne giydiğimden. Ben zaten aslında bir yandan da akrabalar falan işte triggerlanması için de bir elbise seçmek istemiştim.
Güzel oldu yani. Elbise bu arada yani hayatımda şu sıralar aldığım en fiyat performans şey. Elbise çok güzel. İnce değil, asla iç gösterecek bir şey yok. Ve elbiseyi ben 200 liraya falan aldım. Kargosuz. Yani kargolu toplam her şey 200 liraydı. 210 falan de hadi. Çok iyi. Çok. Halo. Neredeyim bilmiyorum. Güneş yanıma geldi ve bir reality show açayım dedim. Dating show. 5 bölüm kadar falan onu <laughs> izledik ve 5 saattir hiçbir yere kıpırdamıyorum koltuk dışında. Şimdi biraz mutfağı toparlayacağım. Günü baba taliye. Bitti. Senfoniye gidecektik. Birazcık geç kaldık. Merhabalar. Evet, suratım bir büyük. Çünkü uyandım ve sonra hemen uyudum. Aşırı karnım ağrıyor. Ölüyorum karnım ağrısından şu an. Ama yok. Hazırlanacağım. Tiyatroya gideceğiz. Geç kaldık.
Sıfır yani.
<laughs>
Hiçbir şey yapamıyorum.
İlk perdeyi buradan izliyoruz. <clears throat> Bence konum çok saçma.
Yani
O yüzden geç kaldık yani. Neyse. Ay yoruldum da. Asla kendimi suçlamıyorum ama geç kaldım diye.
ben merak ettim.
Evet Zeyno Hanım, tiyatroyu nasıl bulmuştunuz?
Yarısına gitti.
Sonunda odaklanma problemi kökten çözdük.
İdare ederdi yani. Ben aşırı gülmedim. Bazıları güldü. Anlamadım neye güldüklerini <laughs> çok. Verdiği mesajı anladım ama. Bu da bir başarı diye düşünüyorum.
Her zaman güzelsin. Berat, tiyatroyu nasıl buldun?
İkinci yarısına gerek yoktu. İlk yarısı gayet iyiydi ama siz de ilk yarısı. Ama ilk yarısını beğendim, güzeldi.
Tamamdır.
Oyunculuklar olsun falan. Bu kadar.
Oyunculukları ben de çok beğendim. Yasin sen nasıl buldun?
Aynı şeyleri düşünüyorum.
Yani bizim girdiğimiz yeri beğenmediniz öyle mi?
Evet.
Evet, kesin keşke yani gelmenize gerek yoktu.
Bayağı sıkıcıydı bence. Hiç akıcı değildi, akmadı. O ikinci yarıda bekledim.
Ben oyuncuları çok beğendim ama.
Evet, ben en çok yaşlı teyze rolündekini sevdim.
Yani bir adam çok iyi oynadı. Çöpçü.
Bir adam mı?
Yani kral olan. Yani şey.
Yo, öküz değil.
Ben Öküz'ü de beğendim aynen.
Öküz bayağı bak, öküz ilk yarıda olağanüstüydü bu arada. Siz orayı kaçırdınız. Öküz bir şey söyledi.
Öküz iyiydi.
Ha, en başta çoğu kavram
Zaten bizim girdiğimiz yerde full şey oynadı. Kral olan oynadı.
Bak öküz ilk bölümde <laughs> biraz.
Sıfır gün.
Evet, Kingsman'i nasıl buldunuz?
Biliyordum.
Buyurun.
Bakayım. Tamam. Bu ışıkta makyajsızlığım çok belli olmuyor. Bana biraz Berat çok abarttı.
Beni nasıl buldun?
Alt tarafı çok güzel izleyelim dedim ve gayet güzel.
Hayır çok güzel, kesinlikle bunu izleyelim. Aşırı iyi, aşırı iyi. Öyle bir övdü ki beklentim aşırı yüksekti. Beklentimi karşılamadı.
Ne gibi?
Ben beğendim ya.
Yasin sen kimsin?
Fena değildi hani.
Bu ketçap şişesi niye bu çocuğun önüne geldi?
Filmin başında dedim zaten bir mana ortaya koymayan bir film olmayacak dedim.
<laughs> Hayatını değiştirecek bir şey arıyor Yasin filmde.
Onun gibi oldu. Çok beni yanıltan bir film olmadı ama genel olarak aksiyon sahneleri vesaire çok çok iyiydi.
Evet.
Evet. Berat sen niye bize bu kadar önerdin bu filmi?
Ben
Senin için manası neydi?
Kanka.
bu filmi ilk tek başıma izlediğim için çoğu şeyi böyle şaşırıyordum.
Evet. Sen yine şaşırdın ki.
Evet.
Acaba yani. Ben mesela bu Kingsman'i çok abartıyorlar diye hep şey sanıyordum böyle. Yoğun bir Godfather tarzı. Böyle yoğun bir film beklemiştim.
Ben çok dövüşlü bir şey beklemiştim. Bizim oğlanın çok dövüş
Şey yapmaya başladım.
Çekmiyormuş.
Geliyor.
Saçım çok kötü, çekme.
Tamam, sadece vücuttan alıyorum. <laughs> Çektim saçını.
olmuş vardı.
7 dakikada duruyor musun?
Evet.
Geçen
Ben de
<laughs> Salak bu çocuk ya.
ne, ben izledim bunu.
Tamam sal sal. Sensin, sen kazandın.
Az önce de gözümü açtım ama.
Rekor.
Aslı
Kardeşim nereden baksan yarısı gözü kapalı.
yere
2 dakikası, 3 dakikası dizi kırık.
nasıl süreni indirttim ama.
Övündüğü şeye bak.
50.
Gerçekten
İnsanların
Vallahi
Allah çarpsın.
korktuğu Eskişehir hayatı.
doğru doğru. Ben
53. 54, 55. Yazıklar olsun.
Bir dakika duramadın mı?
Çok zor kanki.
Ben böyle 2 dakika durdum. Bir de yorgun, 10 dakika yorgunluğun üstüne.
Ben kadar eğilmedi, o böyle yaptı.
13 dakika yorgunluğun üstüne.
Böyle bu yemin ediyorum daha kolay. <laughs> Böyle durdu.
Dur öyle.
Bir şey yapmayacağım.
3 saniye duramadın Berat yalnız. Gösterirken bile duramadın.
Bacağımda ağrı var.
Bugün Yasin'ciyim, fark ettin mi?
Ben ne alımda başarısız değilim.
Sporda da bak.
Jimnastik, denge. Ben sayarım. Bak duruş budur. Şöyle 3 dakika dururum.
Ya saçmalama.
Şakasız şöyle 3 dakika dururum.
Göte bak.
Taylor'ın bu şarkısının adı Buldum da Bunuyorum yani.
Kendisini hem Minotor hem de aynı anda labirent olarak görür.
Okuldan geldim. Söyleşi vardı, ders yoktu. Bu hafta da sanırım derse gitmememiz doğru olan. Unuttuğum şeyleri tazelemiş oldum ve güzel bir şeyler öğrenmiş oldum yani şu an. Kahvaltı yapacağım. Ay. Çorba içmeye gidelim dedik, tamam mı Sude'yle. Çok kötüydü. Tavuklar o kadar pembeydi ki, o kadar kanlı gözüküyorlardı ki hani içemedik zaten. Kalktık, o yüzden kahvaltı. İyi bir dizi yanlışlıkla buldum Netflix'te. Çok iyi ve çok sarıyor. Lazım, çok güzel. Yalan yok. Ben de Samuel'e biraz <laughs> tutuldum yani. Öyle bakın. Ay İsmail pardon. Unuttum adını çocuğun. Şu. <laughs> Yalan yok, ben de biraz <laughs> kızı anlayabiliyorum yani. Bu arada Lea'nın 7 Yaşamını bitirdim ve çok iyiydi. Yani spoiler alert. Gerçi kimse izlememiştir. Bence izleyin. Yani sonunda hani başka bir şeyler olsun isterdim tabii ki. Hani isterdik tabii. Ama olması mümkünatı olmayan bir durum. O yüzden sonunu da beğendim yani. Güzeldi. Güzel diziydi. Ben bir günde bitirdim, dün başladım. <laughs> Bitti bugün. Çok sardı. Ben bayağıdır böyle aşırı saran bir dizi bulamıyordum. Bir Nobody Wants This vardı işte. Sardı. Lea'nın 7 Yaşamı. Tavsiye ederim.
Bir şey çıkar mı? Evet.
Neyi?
Kanka salatalıklar biraz kötü olmuş. Böyle. Salatalıkları soysak, blender atsak, üzerine işte atıyorum evde ayva ya da mandalina varsa mandalina. Bir karışım yapsak.